Merhaba canım arkadaşlarım, merhaba dostlarım, merhaba kardeşlerim. İzin verirseniz bir video mektupta Sayın Cumhurbaşkanı'na. Evet, şimdi sizi lütfen şöyle alayım. Sayın Cumhurbaşkanı'yla baş başa kalayım. Müsaadenizle sevgili kardeşlerim benim. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başkan, Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Arkanızda yirmi altı milyon mutlaka kutsallığına inandığınız, inandığımız, inanmak zorunda olduğumuz seçmen oyu var. yirmi altı milyon. Oy kullanan seçmenlerden her yüzünden elli ikisinin oyu demektir. Sayın Cumhurbaşkanı, ancak şunu unutmayınız ki siz sadece size oy veren yirmi altı milyon seçmenin Cumhurbaşkanı değilsiniz. Siz seksen bir milyon Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı, dini, dili, ırkı, mezhebi, inancı, partisi ne olursa olsun, ne olursa olsun o seksen bir milyon yurttaşımızın Cumhurbaşkanısınız. Alacağınız kararlar, yapacağınız icraatlar, kuracağınız bütün ilişkiler, iç ya da dış ilişkiler, hepsi o seksen bir milyonun geleceği için olmalı. Sayın Cumhurbaşkanı, bilirsiniz ki siyasete soyunan insanların, başbakanların, bakanların, milletvekillerinin ve bilhassa da cumhurbaşkanlarının, yani başkanların kişisel onuru, kişisel gururu olur ama bu gurur ve onur devlet meselelerine, devletler arası ilişkilere geldiğinde hemen unutulur. Artık ondan sonra politika üstadı ve devlet adamlığı sıralamasında dünyada Mustafa Kemal'le boy ölçüşebilecek olan Churchill'in o olağanüstü zihniyeti gelir. Uluslararası ilişkilerde dostluk, onur, gurur, düşmanlık olmaz. Devletlerin sadece çıkarları olur. Haliyle tabii milletlerin çıkarları olur. Sayın Cumhurbaşkanı, eğer milletinizin geleceğini, milletinizin çıkarlarını, milletinizin huzurunu ve milletinizin istikrarını düşünüyorsanız asla vakit geçirmeyin, Trump'a telefon edin. Donald, geliyorum, yüz yüze görüşeceğiz deyin. Lütfen bunu söyleyin Sayın Cumhurbaşkanı. Sizinle ilgili sizin medyanızda zaten tek söz çıkmaz, merak etmeyin. Size oy verenler, siz ne yaparsanız yapın, size oy vermekten vazgeçmez. Bundan da endişe etmeyin lütfen.
Size oy vermeyenler ise zaten sayıları kaç, güçlerine, düşmüşler birbirlerine. Sayın Cumhurbaşkanı, neymiş? Demek ki öncelikle yapmanız gereken ülkeniz için, milletiniz, halkınız için, halklarınız için yapmanız gereken en önemli, en değerli atılım arkadaşınız Donald'a telefon edip "Geliyorum Donald" demek ve gidip orada yüz yüze hiç öfkelenmeden sakin sakin sadece kendi devletimizin çıkarlarını değil, onların da çıkarlarını okşayarak konuşmaktır. Evet, ben ülkem adına taviz vermeye hazırım. Ama sen de milletin ve ülken adına taviz vermeye hazırlıklı ol demelisiniz Sayın Cumhurbaşkanı. Bir. İki. Sayın Cumhurbaşkanı. İktidara geldiğiniz ilk yıllarda, ilk iki üç sene seküler yurttaşlarla ve laik devlete inanan, laik cumhuriyete inanan, bilhassa aydın kesimlerle, medya ve iş dünyasıyla hiçbir kavganız yoktu. Gayet iyi geçiniyordunuz. E o zaman da zaten Türkiye gayet iyi gidiyordu. Hem Avrupa Birliği ile ilişkiler hem dünyadaki diğer devletlerle olan bütün ilişkilerimiz gayet verimli, gayet sakin ve istikrarlıydı. Kazanıyorduk. Ekonomimiz büyüyordu, işsizlik düşüyordu, enflasyon düşüyordu, faizler düşüyordu. Haliyle Türkiye güzel maviliklere yelken açmıştı sizin ve hükümetinizin, bakanlar kurulunuzun ve yanınızdaki o dönem danışmanlarınızın sayesinde. Tabii bunda hiç onur ve gurur meselesi yapmadan, hiç kibirlenmeden Kemal Derviş'ten emanet aldığınız o mükemmel programı eksiksiz uygulamanız gerçeği de yatıyordu. Ali Babacan vardı yanınızda. Ali Coşkun vardı. Cüneyt Zapsu vardı ve dışişlerinde sakin güç Abdullah Gül vardı. Her şey güzeldi. En azından güzele gideceğe benziyordu. Sayın Cumhurbaşkanı, ne zaman ki laiklerle, demokratlarla, hukukun üstünlüğüne inanmış liberaller ve e, hadi yanlış anlayacaklar beni belki bazıları ama söylemek zorundayım. Beyaz Türklerle kavga etmeye başladınız. Ne zaman ki onları aşağıladınız, ne zaman ki elitleri kara sinek gibi ezilmesi gereken mahluklar olarak tanımladınız seçmenlerinize ve hatta bütün dünyaya, işte o zaman hem halkınızla tamamıyla halkınızın tamamıyla ayrı düştünüz, hem dünya ülkeleriyle hem müttefiklerimizle de kavgaya başladınız. Sayın Cumhurbaşkanı, lütfen dönüp arkaya bakar mısınız?
Beyaz Türk diye tanımladığınız ve aşağıladığınız o insanlarla gayet iyi, gayet hoş, gayet sıcak ilişkiler içindeyken mi Türkiye güzeldi? Yoksa son on bir yıldır beyaz Türk diye tanımladığınız o insanlarla, laik yurttaşlarla, seküler yurttaşlarla ve bilhassa laik seküler hukukun üstünlüğü ilkesine inanan, kuvvetler ayrılığı ilkesinden taviz verdiğiniz için sizinle yollara ayrılan o, o güzel insanlarla kavga ettiğiniz süreçte mi Türkiye daha güzel? Mutlaka cevabını biliyorsunuz. Söyleyemeseniz de bunu içinizden tekrar tekrar kendinize itiraf ettiğinizden eminim Sayın Cumhurbaşkanı. Ne olur o itirafınızı bir de kamuoyu önüne çıkıp yapsanız. Ne olur yeniden o beyaz Türk diye tanımladığınız ve bir zamanlar son güne kadar hatta aşağıladığınız o insanlarla yeniden eskiden olduğu gibi dost olsanız. Ne olursunuz o seküler, laik, beyaz Türk diye tanımladığınız insanları uçağınıza davet etseniz. Onlarla sıcak ilişkiler kursanız, onların da kendi e, okurlarını, kendi kamuoylarını sizin konuşmalarınızdan, sizin seyahatlerinizden, sizin icraatlarınızdan haberdar etmelerine izin verseniz. Ya ne olur ya? Ya ne olur ya? Çok şey mi istiyorum sizden ya? Yo, hayır, çok şey istemiyorum. Sizden daha önce yapabildiğiniz ve yapabileceğinize inandığım şeyleri istiyorum. Hem de beni de çok sevdiklerine inandığım pek çok kardeşimin, dostumun bana küseceğini, bana kırılacağını, affedersiniz bana ait değil ama mutlaka diyeceklerdir. Bu adamın daha neyine inanıyorsun, neyine güveniyorsun diyeceklerini bildiğim halde. Sayın Cumhurbaşkanı, hiçbir şeyden korkum yok. Kaybedebileceklerimden de hiç korkum yok. Kazandığım ama kaybedecek, kaybetme ihtimalim olanlardan bir tek şey istiyorum. Ülkemin insanları huzur bulsun. Bir tek şey istiyorum. Ülkemin insanları istikrar içinde yaşayacaklarına, geleceklerinin güvence altında olacağına inansınlar, güvensinler. Yataklarına kuşku, endişe içinde yatmasınlar. Kuruntu yapmasınlar, kaygılanmasınlar. Sayın Cumhurbaşkanı, Türkiye'deki her yüz kişiden neredeyse altmış kişide kaygı bozukluğu hastalığı olduğunu biliyor musunuz? Bunun müsebbibisiniz demeyeceğim. İfrata kaçmış olurum. Ama bunun da hiç sizin de sorununuz yok dersem de tefrite kaçmış olurum. İfrat ve tefrit benim işim değil Sayın Cumhurbaşkanı. Ben ortadan gitmek zorundayım. Hayrul umuri efsatuhâ. Siz onun ne demek istediğimi anladınız Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı, Yıllardır yıllardır adeta pek çok iktisatçı gibi ben de size adeta ne yazık ki istemeyiz böyle olmasını ama yalvarırcasına konuşuyoruz. Hiç yalvar, niye yalvarıyorsun diye, yalvarıyorsun diye ayıplayacak olanları da pek umursamıyorum. Çünkü seksen bir milyon uğruna yalvarıyorum. Ve hep yalvardık. Ekonomiyle inatlaşmayın Sayın Cumhurbaşkanı. Ekonomide acımasız bir arz talep yasası vardır. Acımasız bir yasadır bu. Kanun kitaplarında yazmaz ki meclise getirip değiştiresiniz. Arz talep kanununu iptal ettim. Edemezsiniz Sayın Cumhurbaşkanı. Arz talep kanunu her zaman vardı, her zaman olacaktır. Hatta avcı toplay, avcı toplayıcı toplumlarda, o ilkel çağlarda bile vardı arz talep. Ne yazık ki vardı. Bu ekonomiyle insan ilişkisinin vazgeçilmesi sayın, vazgeçilmesi Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanı, hukukun ilkesine, hukukun üstünlüğü ilkesine daha doğrusu, kuvvetler ayrılığı prensibine, demokrasinin olmazsa olmazımız olduğuna ve bu üç temel prensibe saygıyla uyan ülkelerin halklarıyla birlikte zengin olduklarına da inanacaksınız. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı, Tayland, Filipinler ve Malezya bir türlü gelişimini tamamlayamıyorlar. Neden? Çünkü demokrasileri yok. Çünkü demokrasiye inanmıyorlar. Ama Güney Kore hepsini geldi geçti. Neden? Demokratikleştiler. Kendi cumhurbaşkanlarını bile rahatlıkla yargılayabildiler. Sayın Cumhurbaşkanım, siz de yargılanın demiyorum ama eğer hatalarınız, kusurlarınız ve hatta suçlarınız varsa tabii ki yargılanmasınız, yargılanmalısınız. Ama kendinizden korkunuz, kuşkunuz yoksa, yani abdest, abdestinizden şüphe etmiyorsanız yargıya gitmekten siz de kaçınmamalısınız Sayın Cumhurbaşkanım. Başka, başka daha var Sayın Cumhurbaşkanım. Geçen gün AK Parti Kadınlar Kolu kurultayında ya da toplantılarından birinde Türkiye'de herkesin fikrini, düşüncesini ve inancını özgürce yaşayabileceğini söylediniz. Hadi Sayın Cumhurbaşkanım hemen başlatın, hemen başlatın. Lütfen itiraz etmeyin. Lütfen. Hepimiz biliyoruz ki, belki öyle olmasa bile artık hepimiz inandık ki yargı alacağı her kararda yüzünü önce size çeviriyor. Siz ne derseniz ona göre hareket ediyor. Deniz Yücel'i salın dediniz. Açıkça demediniz ama ima ettiniz. Bir gecede özel uçağa bindirip gönderdiler. Bunun sonra en azından eve çıkması için ima ettiniz. En azından eve çıkardılar. Şu anda cezaevinde bekleyen Yüzlerce fikir suçlusu var. Bana göre fikir özgürlüğü elinden almış akil insan var. Bunları öncelikle, öncelikle bunları hemen tahliyesine bir mesaj yollayın yargıya. Bu kadar değil Sayın Cumhurbaşkanım. Türkiye'de cezaevlerinde bir FETÖ dediğimiz örgüte üye olduğu iddia edilen ya da üye olmamakla birlikte onlara destek verdikleri iddia edilen, hayatlarında ellerine bir gün silah almamış yüz binlerce savcı, hakim, yüz binlerce sayısı sadece hakim savcılar için değil, ben toplam yurttaşlara söylüyorum, yüz binlerce mesleği savcılık olan, hakimlik olan, doktorluk olan, mühendislik olan ve kamu kurum ve kuruluşlarında ya da özel sektörde çalışan öğretmen, memur, maliyeci, işte kamu görevlisi var. Yüz binlerce. Ve onlar nahak yere cezaevinde yatıyorlar. Aileleri perişan. Onlar gibi aynı zamanda yargımız da perişan. Pek çok kamu kurum ve kuruluşunda işler aksıyor. Liyakatsizlikten, o liyakat sahibi insanları sırf niyetlerine bakarak ya da sırf zamanında sizin gibi aldanmış olmaları ihtimalinizi göz önünden kaldırıp atarak hapsedilmelerine göz yumdunuz Sayın Cumhurbaşkanı. Boşaltın cezaevlerini Sayın Cumhurbaşkanı. Boşaltın. Lütfen boşaltın. Yüz binlerce mağdur, yüz binlerce mazlum zulüm görmekten kurtulsun artık Sayın Cumhurbaşkanı. Ve göreceksiniz ki, göreceksiniz ki siyasi krizden etkilenen, siyasi kriz sebebiyle ortaya çıkan bu ekonomik kriz çok kısa bir sürede stabilize olacak. Her şey en azından şimdilik normale dönecektir Sayın Cumhurbaşkanım. Ben iktisatçıyım Sayın Cumhurbaşkanım. Pek çok beni sevenimin bana kırılacağını bile bile ekonominin normal şartlarda kriz yaşamayacağını en iyi bilenlerden biriyim. Ama öyle hata yapıyorsunuz ki koşar adım Asya krizine gidiyoruz. Sırf inadınız yüzünden, Mahathir Muhammed'in de yaptığı o inat yüzünden devrilip gittiği gibi ülkesini de perişan ettiği gibi Sayın Cumhurbaşkanı. Bırakın inatlaşmayı Sayın Cumhurbaşkanı. Bırakın kişisel onur ve gururunuzu devletimizin, halkımızın, halklarımızın geleceğinden üstün görmeyi. Bırakın kibiri Sayın Cumhurbaşkanı.
Doğru, dürüst, temiz ahlaklı devlet insanlarının kişisel onurları, kişisel gururları olsa da devlet adına o kişisel gururlarını, onurlarını, şeref ve haysiyetlerini asla ön plana çıkarmazlar. Siz ancak ve ancak seksen bir milyon insanın ezilmişliğinin, tükenmişliğinin, çökmüş çürümüşlüğünün ve gelecek kuşkusu, kaygısı, korkusu ve endişesiyle yaşamasının önüne geçtiğiniz gün kendi kişisel şah- şahsiyetinizi, onurunuzu, gururunuzu, namusunuzu ve şerefinizi de kurtarmış olacaksınız. Bunu size yakınlarınız söyleyemezler. Bunu ben sizin bir ağabeyiniz olarak, eski tanışıklığımıza güvenerek söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Umarım bana kızmazsınız. Umarım bana öfkelenmezsiniz. Umarım bana yine bir zamanlar olduğu gibi, bundan on üç sene önce olduğu gibi benim hakkımda davalar açmazsınız Sayın Cumhurbaşkanı. Oysa o gün bana dava açtığınız size yönelik eleştirimi ciddiye alıp işlerinizi aynı iki bin üç iki bin dört senelerindeki gibi götürmeyi deneseydiniz zaten Türkiye bugünlere gelmeyecekti. Siz de bu kadar çok yorulmayacaktınız Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı, son cümlemi, son cümlemi Cumhurbaşkanına değil, bu ülkenin Cumhurbaşkanına değil, kardeşim Tayyip'e hitaben bitiriyorum. Sevgili Tayyip, ülkemi ve halkını sevdiğinden şüphem yok. Biz İstanbul Belediye Başkanlığı dönemlerinde buna yakından tanıklık edenlerden biriyim. Günaydın gazetesinde yazdığım köşe yazısında da Refah Parti'yi öcü gibi göstermeye çalışanlara bırakınız, Refah Parti olsa olsa değişimin öncüsüdür diye yazmıştım. Hatırlarsın. Beni tebrik etmiştin. Rahmetli Necmettin Erbakan da tebrik etmiş, teşekkür etmişti. Ve bir de aynen şöyle söylemiştim. Bırakın Türkiye bir kere de gerçekten muhafazakar demokratların belediyecilik yaptıklarına tanık olsun. Başardınız. Bana göre başardınız sevgili Recep Tayyip Erdoğan. iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört yıllarında da sevgili Tayyip o düşünceyle, o idrak ile devam ettin başbakanlığa. Ama sevgili Tayyip, ondan sonra, ondan sonra dinci tarafın ortaya çıktı demeyeceğim ama nedense seçim kazanmak için dinci tarafını kullanmak zorunda hissettin kendini. Oysa sen ilk başladığın dönemlerde olduğu gibi muhafazakar demokrat Tayyip olarak kalmalıydın. Kimseyle kavga etmeyen, kimseyi azarlamayan, kimseyi aşağılamayan, Kendisine oy veren vermeyen herkesi kucaklayan Tayyip Erdoğan olmalıydın. Özgürlüklere sahip çıkan Recep Tayyip Erdoğan olmalıydın. Okuduğu şiir yüzünden hapis yattığı için mağdur duruma düşülen, düşen ve kucaklanan, kendisini kucaklayan, kucaklamayan herkesi sevgiyle saran Recep Tayyip Erdoğan olmalıydın. Evet Tayyipçiğim, şimdi abin olarak ve bu ülkenin sorumluluk sahibi bir yurttaşı olarak senden rica ediyorum kardeşim. İstirham da etmiyorum, rica ediyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı olarak benden makam, mevki büyüğü olabilirsin. Ama tecrübe, yaş olarak ben senin büyüğüm Tayyipçiğim. Lütfen sevgili Tayyip, lütfen kardeşim. Bu insanların geleceği için lütfen onurundan, gururundan, haysiyetinden ve şerefinden hatta taviz vermek gerekiyorsa ver kardeşim, ver. Onları tekrar geri kazanırız. Ama bu milleti, bu ülkeyi kaybedersek bir daha asla geri getiremeyiz Tayyipçim. Gözlerinden öperim sevgili kardeşim. Ve sizler sayın kardeşlerim, sayın arkadaşlarım, bana güç veren, bana güç veren, beni morallendiren, beni işime daha sıkı sıkı sarılmam için teşvik eden güzel kardeşlerim, benim canım dostlarım be. Hepinizi çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Hepinizin gözlerinizden sevgi, saygı ve muhabbetle öpüyorum. Canlarım benim. Hoşça kalın.